Bugün nasıl giriş yapabileceğinizi göstereceğim, güvenli ve parasız. Ye girin. VPN yazın çıkacaktır. Burada Savura diye bir tane uygulama var, indirin. Ben en çok bunu kullanıyorum.
Ben de yüklü, o yüzden aç yazıyor.
Bir de Proton diye tane daha VPN var, o daha iyi. Az önce gösterdiğim yükleyin. Şimdi VPN'yi açın, bir de yükleyin. Onu göstermeye üşendim. İndirdiğiniz tane VPN'ye girdim şimdilik.
Ben bu
Aç şimdi.
Minikler şehre.
Bir de yükleyin ya aç. Hayırlı uğurlu olsun.